Merhaba, bugün Biga ile ilgili iki fotoğrafı ve hikayelerini anlatacağım. Biri 1934, diğeri 1938 yerel seçimleri de çekilmiş iki fotoğraf bunlar. 1934 yılında ki fotoğraf dönemin Akşam Gazetesi'nde yayınlanmış. O seçimleri kazanan Biga Belediyesi Meclisi ve Başkanı'nı gösteriyor. İkincisi şu fotoğraf. Bu fotoğraf da 2021 yılında bir müzayededen satın aldığım ve Biga belediye seçimleri konulu bir fotoğraf. Bu fotoğrafta belediye seçiminin yapıldığı gün bir sandığın etrafını göreceğiz. Çok ilginç görüntüler var. Öncelikle o dönemin seçimleriyle ilgili birkaç şey söyleyeyim. 1930 yılında yapılan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yerel seçimi olan seçimlerden sonra gerçekleşen 1934 seçimleri. 1930 seçimleri çok partili değildi. İki parti katıldı 1930 seçimlerine. Biri Cumhuriyet Halk Partisi, zaten iktidar partisiydi. İkincisi yine Atatürk'ün isteğiyle Fethi Bey tarafından kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası. Bu iki partinin katıldığı seçimler sonucu bu deneme başarısız oldu. Serbest Cumhuriyet Fırkası kendisini feshetti ve tekrar tek partili hayata dönüldü. Cumhuriyet kurulduğunda çok partili hayat vardı. Şeyh Said isyanı ve Takrir-i Sükun Kanunu'yla diğer partiler kapatıldıktan sonra 5 yıl boyunca tek partili bir dönem vardı. Tekrar kapatıldıktan sonra 1940'lı yılların ortasına kadar, İkinci Dünya Savaşı bitene kadar tekrar tek partili bir döneme başlamıştı Türkiye. İşte 1934 seçimleri böyle bir dönemdeydi. Ancak 1930 seçimlerinde çok partili bir deneme gerçekleştiği için olsa gerek 1934 seçimlerinde her makam için, belediye meclisi veya belediye başkanlığı ve benzeri her makam için en az iki namzetin seçimlere girmesi şartı vardı. Aday olması şartı vardı. Aday gösterilmesi şartı vardı. Bu yüzden yani 1934 ve 38 seçimlerinde partiler değil namzetler, adaylar seçiliyordu. Bizim 1940'lı yıllarda tekrar çok partili hayata geçmemize şeklen de olsa bir demokrasinin sürüyor olması bu tek partili hayat süresince çok faydası oldu diye düşünüyorum kişisel olarak. Şimdi ilk Fotoğrafımızı görelim. Gördüğünüz gibi gazete, Akşam gazetesi, o günün işte manşetlerini görüyoruz. Şöyle yaklaşalım, bir kabaca bir bakalım. 26 Kanuni evvel ki Aralık olur. 26 Aralık 1934 tarihli bir gazete bu. Kubilay Abidesi'nin açılışını haber veriyor. Sanayide çalışanların oranı %19 arttı diye bir haber var. Şimdi çok uzatmadan atlayarak şurasına bizim ilgilendiğimiz gazete haberine gidelim. Şurada aşağıda gördüğünüz Akşam Gazetesi'nin 26 Aralık 1934 tarihli gazetesinde 7. sayfadayız. Evet, 7. sayfanın altına gittiğimizde haberi görüyoruz. Haberimiz bu, fotoğrafımız bu. Fotoğrafta belediye reisine seçilen Raşit Bey ve belediye heyeti görülüyor. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Biga Belediyesi reisliğine seçilen Raşit Bey'in intihabı vekaletçe tasdik edilmiştir. Yani Raşit Bey, Raşit Bey dediği Raşit Usumi, Fethi ve Sadullah Usumi'nin babaları. Fethi Bey daha sonra belediye başkanlığı yapmıştır. Sadullah Usumi de Biga'da başlayan gazetecilik hayatını, Biga'da Sabah gazetesiyle başlayan gazetecilik hayatını İstanbul'da sürdürmüş. 1971 yılındaki 12 Mart muhtırası sırasında Türkiye Gazeteciler Sendikası Başkanı olarak muhtıraya karşı açıklamaları dolayısıyla Bülent Ecevit'in dikkatini çekmiş ve daha sonra milletvekilliği de yapmıştır ve 12 Eylül'den sonra da gazeteciliğe devam etmiş, siyasetin içinde de bulunmuştur. Ahmet Küçük ve Kemal Anadol'la yapmış olduğumuz bir programda bu konuyu ayrıntılı olarak işledik. Kanalımızda görebilirsiniz. Burada başka bilgiler de var. Biga'da mebus seçim hazırlığı hakkında da kısa bir bilgi veriliyor ve aynı zamanda Biga'nın o dönemki nüfusuyla ilgili de güzel bilgiler var. 22 yaşından büyük olanlar 15.944 erkek, 16.409 kadın, toplam 32.353 kişi olduğunu öğreniyoruz. Bunlar oy verebilecek vasıfa sahip olanlar. 22 yaşından küçük olanlarsa 16.183 erkek, 13.580 kız, toplamda da 29.763 kişi olduğu hesaplanmış. Bunun da toplamı Biga'nın köyleriyle nüfusunun 62.116 olduğu bu haberden anlaşılıyor. Burada da belirtildiği gibi seçimde Biga'dan 2 milletvekili çıkacağı söyleniyor. Şimdi ben bu paylaşımı durduruyorum ve sizlere bu fotoğrafın biraz daha iyi halini göstermek istiyorum. Şimdi gördüğünüz bu fotoğrafta benim tanıdığım 4 kişi var. Biri Raşit Bey, Raşit Usumi.
Belediye başkanı seçiliyor. 1934 yılında belediye başkanı seçiliyor. O sırada parti ilçe başkanı. Daha sonra 1938 seçimlerinde de tekrar belediye başkanı seçilecek. Burada tanıdığım diğer kişi hemen Raşit Bey'in solunda, fotoğrafın sağında oturanların başındaki kişi Zühtü Zeren. O da belediye başkanlığı yapmış Bigalı şahsiyetlerden biri. Şimdi ayakta duran sol ve sağ baştaki kişileri de tanıyorum. Birini kesin söylüyorum, diğerine emin değilim. Sol baştaki kişi Recep İkiz'dir. İkizler Sineması'nın sahibi Recep İkiz. Sağ baştaki kişi de Ali Katırcıoğlu olduğunu zannediyorum. Ali Katırcıoğlu da dönemin Biga'daki kırtasiyecisi diyebileceğimiz bir şahsiyet. Aynı zamanda da Biga'da Sabah gazetesini çıkaran kişi. Biga'da Sabah gazetesi 1952 yılından 1967 yılına kadar yayınlanmış, üstelik teksirle basılmış, Sadullah Usumi'yi keşfetmiş gazete diyebiliriz. O yüzden ilginç bir fotoğraf. Bu arada eğer benim tanımadığım kişilerden tanıdığınız biri varsa ve bizimle paylaşırsanız sevinirim. Bu kişiler Biga Belediyesi 1934 yılında Biga Belediyesi meclis üyeleri. İkinci fotoğrafa geçeceğim. İkinci fotoğraf hem 1938 seçimlerinin nasıl bir seçim olduğuna dair, tabii 1934 seçimlerinin de daha önceki seçimlerinde, yani hem çok partili seçimler hem de tek partili seçimlerde 1950 yılına kadar uygulanan bir sistem hakkında da bizlere bilgi verecek bir fotoğraf bu. O sistem nedir? Bakalım, öğrenelim. Şimdi öncelikle fotoğrafın arkasını göreceğiz. Fotoğrafımız bir postkart şeklinde basılmış. Biga Belediye Seçimi 8-10-1938 yazıyor. Buraya pul yapıştırılıyor. Buraya adres yazılıyor. Buraya da yazmak istediğiniz veriyi yazıyorsunuz. Eskiden fotoğrafların hemen hemen tamamı postkart arkasıyla basılırdı ki aynı zamanda kartpostal olarak kullanılsın diye. Fotoğrafımız bu. Burada Kesimini vesairesini görmeniz açısından gösteriyorum. Şimdi burada bir ayrıntı daha var. Benim aldığım, müzayededen aldığım fotoğraf bir çoğaltma fotoğraf, çok kuvvetle muhtemel. Çünkü bakın şurada gördüğünüz gibi bir siyahlık, burada gördüğünüz gibi bir siyahlık ve şurada gördüğünüz siyahlıklar bize bu konuda bilgi veriyor. Evet. Bunlar bir fotoğrafın fotoğraf makinesiyle fotoğrafının çekilerek çoğaltıldığını gösteriyor. Yani benim elimde fotoğrafın filmden alınmış, çoğaltılmış hali yok. Bunun iki sonucu oluyor. Birincisi ebadı bu olmayabilir. Orijinal baskı bundan büyük olabilir, küçük olabilir. Onu bilmiyoruz. İkinci sonucu şu, bu fotoğraf yeterince net olmuyor. Fotoğrafın çekildiği filmin büyüklüğü, işte Leica ebadıysa, 6.9'sa, 4.5-6 ise vesaire, bunların hepsi karttaki görüntünün kalitesini belirleyen şeylerdir. Bu fotoğrafta bir miktar maalesef kalite düşük. Dolayısıyla bu çekilmiş olan fotoğrafın küçük bir filmden büyütülmüş, daha sonra tekrar fotoğrafının çekilmiş olduğu düşüncesi bende var. Evet, şimdi fotoğrafı bu halini gördünüz. Bu hali fotoğrafın şunu gösteriyor. Sandık var. Sandığın başında oy kullananlar var. Şurada bir, burada bir masa var ve izleyenler, seyredenler, bu olaya tanık olanlar var. Şimdi ben bu fotoğrafı biraz daha güzel kullanabilmek için büyüttüm olabildiğince. Biraz değiştirdim. Biraz oynadım. Şimdi bu oynamadan önceki hali, öncelikle onu göstereyim. Burada gördüğünüz gibi biraz fluluklar var. Şimdi gelelim benim biraz oynayarak daha kişileri tanınır hale getirmek için değiştirdiğim fotoğrafa. Gördüğünüz gibi biraz garip oluyor ama netice itibariyle yüzler daha tanınır hale geliyor. Fotoğraftaki ayrıntılar daha ortaya çıkıyor. Biraz keskinleştirme, biraz kontrast arttırma, gölge tonları açma, açık tonları koyultma yöntemiyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Yapabildiğim bu kadar. Şimdi öncelikle Raşit Bey'den başlayalım. Raşit Bey burada. Raşit Bey'in arkasında ona sarılmış bir çocuk görüyoruz. Yanında bir kız çocuğu, onun yanında daha küçük bir çocuk görüyoruz. Raşit Bey'in torunu, Fethi Bey'in oğlu Raşit Usumi ile bu fotoğraf konusunda yaptığım bir telefon görüşmesi neticesinde öğrendiğim kadarıyla Fethi Usumi 1919 doğumluymuş. Bu fotoğraf çekildiğinde 19 yaşında. Sadullah Usumi ise 1927 doğumluymuş. 1927 doğumlu olduğu için şu kişinin Sadullah Usumi olduğunu varsayabiliriz. 11 yaşında bir çocuk. Şimdi Saliha isimli bir Sadullah Bey'in küçüğü hanım varmış. Bu hanımefendinin de şu kişi olduğunu varsayabiliriz. Ondan 4 yaş kadar küçük olduğu söyleniyor. Yani burada Saliha daha sonra Bulgur soyadını alacak. Saliha Hanım, Sadullah Usumi ve Raşit Usumi'yi görüyoruz. Raşit Usumi belediye başkanı. Şuradaki kişileri hiçbirini tanımıyorum. Tanıyan varsa söyleyebilir, altına videonun yazabilir. Burada gördüğünüz kişiler Sadullah Bey'in eşi olabilir, ailesinin fertleri olabilir. Burada belediye meclisinde veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin ileri gelenlerinin aileleri olabilir bu hanımefendiler. Şuradaki kişiler memurdurlar muhtemelen. Şu beyefendiyi gözüm ısırıyor ama kim olduğuna dair herhangi bir çıkarımım olmadı. Burada iki tane polis ya da asker olarak kabul edebileceğimiz kişi var. Burada sandık var. Sandığa bir hanımefendi oy atıyor. Hanımefendinin özelliği geleneksel giyime sahip biri olması. Buradaki hanımefendinin de öyle. Bu aynı zamanda fotoğrafın özellikle bu kişilerin oy kullanması sırasında çekilmiş olabileceğine dair bende bir zan uyandırdı. Çünkü o dönemde gazetelere baktığımızda oy kullanılan fotoğrafların hemen hemen tamamında kadınlar oy atarken çekilmiş olduğunu görüyoruz. Bunu hem Türkiye'ye hem dünyaya göstermek istemiş olmalı hükümet. Çünkü Türkiye'de birçok batılı ülke ile kıyaslandığında bile çok daha erken dönemde kadınlar oy hakkına kavuşmuşlardır. İngiltere'deki gibi büyük mücadelelerle elde ettikleri bir hak olmasa bile, onlara verilmiş bir hak olsa bile önemli olduğu kanaatindeyim. Onlar da hükümet de bunu göstermek istemiş olmalı. Şimdi gelelim fotoğrafı açmadan önce söylediğim 1950 seçimlerine kadar olmayan şeyi anlatmaya. 1950 seçimlerine kadar Türkiye'deki seçimlerde olmayan şey oy kullanma kabinidir.
Çünkü oy kullanma kabini gizliliğiniz için kullanılır. Burada ise öyle bir durum yok. Yani bugün 1950 seçimleri dahil bugün süre giden seçimlerde gizli oy açık tasnif sistemi o dönemlerde yok. Gizli oy açık tasnif hepimizin bildiği gibi oyu gizli atmak, kimsenin bilmemesini sağlayarak gizlice atmak ve oyların sayımı sırasında herkese açık olarak oyların sayılmasıdır. O dönemde ne vardı? Açık oy, gizli tasnif. Bakınız şurada gördüğünüz masa seçim heyetinin masası, hatta yanında mevcut belediye reisi var. Yine yanında kolluk kuvvetlerini temsilen asker ya da polis olduklarını düşündüğümüz resmi giysili kişiler var. Bu köylerde jandarma olurdu. Burada önünüze konulan oy pusulasına seçim heyetinin görebileceği şekilde damgayı basar, kime oy verdiğinizi gösterir. Ondan sonra da gelir buradaki sandığa atardınız. Sonra ne olurdu? Sandık buradan ilçedeki en büyük kamu otoritesinin merkezine giderdi. İlçelerde kaymakamlığa, illerde vilayete ve orada bir heyet tarafından oylar sayılırdı. Burada bir şey daha görüyoruz. Her tabakadan insanın burada var olduğunu görüyoruz. Bakın şimdi burada şuradan başlayalım. Başı açık hanımlar, başı kapalı hanımlar ve feraceli hanımlar. Memur tipli kişiler, başlar açık, kravatlı tipler veya köylü şapkası takmış tıraşlı yüzleriyle köylüler. Çocuklar, kadınlar, homojen olmayan bir topluluk. Bu fotoğrafın nerede çekildiğini bilmiyorum. Bu konuda fikri olan olursa söylerse sevinirim. Bu iki fotoğrafta hem 1934 hem 1938 seçimlerine dair şu anda görmüş olduğunuz bu fotoğrafta Biga ile ilgili bilinen, hepimizin görmüş olduğu fotoğraflardan değil. Bu fotoğraf böyleydi. Biraz açarak veya işte keskinleştirerek bu hale getirdik. O yüzden enteresan iki fotoğraf olduğunu düşündüğüm fotoğrafları Biga siyasi tarihi için önemli olduklarını düşündüğüm fotoğrafları sizlerle paylaşmak istedim. Başka fotoğraflar ve koleksiyon parçalarında tekrar beraber olacağız. Görüşmek dileğiyle.